Seni kurtaracağım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Kardeşim ölmüyorum, ölmüyorum. O kuleye fokuslarsanız. Tuttum, çok güzel. Vur kanka, komboyu kes, komboyu kes. Oo güzel güzel. Kiminin kafaya attım.
Dur. Abicim beni bir bırak! Oğlum aşağı düş.
Sen bir yat. <laughs> Arkadaşlar yeniden çektim Terizla'mı. Tank amblemimi de girdim. Karşıya şimdi sıkıntı olarak ne yaptılar biliyor musunuz? Kimi falan aldılar. Kimi ormancıları var. Kimiyi tuttuğumda yerden yere vururum. Orası ayrı. Pençe var çünkü üzerinde, kaçamaz benden. Yani bir fiske ulti atacağım. Direkt yatıracağız onu aşağı. Sadece Fini değnek falan alacak. Silvana var. Bane var. Çok slow var yani. Bizim Barat için sıkıntı olacak. Bir de biz yavaşız ya biraz. Terizla biraz yavaş kahraman. O yönden biraz sorunumuz olacak. Acaba diyorum ki bir hız ayakkabısı mı alsam bu maça ya? Sağa sola hızla uçu vermek için. Ama neyse, biz bir büyü direnci botu alacağız gibi bu maç. Şöyle hemen vuracağım buraya birkaç tane. Zınk. Zınk. Onu al kanka, bende kalmasın. Çok skill gidiyor, skill gidiyor. Ah be, atamadım. 1, 2, hop 3. Şimdi kimi gelecek? Ben şurada kimiyi karşılarsam. Tamam, onun kafasına bu kadarcık hasar yeter. Bence redini falan basalım ya. Patlayacak, yanarlı dönerli patlayacak. Abi, abi, <laughs> Abi nasıl vurmadınız ona ya? Tam üstüne zıpladım. Vuracağım. Stun attı bana da, vurdurtturmadı, bloke etti. Aa, keserler sandım ben onu. Bir can nasıl kaçıyor adam ya? Şansa bak. Abi çok şanssızlık oldu orada ya. Neyse. Vuracaktım ben, kesecektim de şey attı, stun attı son anda.
Ya biz bunları yeriz. Sıkıntı yok. Ben bir alta gideyim. Gerçi üstte turtle var. Üstte dursam daha iyi. Gene 0-1 başladık bir video daha. Bu maçı demek ki taşıyacağız. Öyle bir lanetimiz var biliyorsunuz. Burada şuradan bir hız alalım. Fight'e direkt yetişelim. Hop. Bunlar burada base partisi yapıyor. Şıngır şıngır base falan atıyorlar. Gireceğiz mi ona? Aha beni ultiledi. Kardeşim hayatının hatası be. Nasıl asist gelmedi bana bu arada? Ben o adama dokunmadım mı cidden?
Light to darkness. Just a moment.
Şimdi bu maça özel taktikler yapacağız. Şöyle bir parlak zırhla başlayalım. Parlak zırh şart çünkü kimi deler geçer adamı. Ona bir parlak zırh alalım, hasar atamasın. Bu arada yutarsan kanka. Yuttu. Orucunu açıyor. Açtı. Allah kabul etsin kardeşim. Kimi nerelerde? Güzel bak, bu maç çekişmeli geçecek belli. Az önceki maçta dedim ki adamlar oyun tutar dedim. Tutacak pikleri var dedim. Dedim 6 dakikada sur verdiler. Niyeyse. Şurada. Kanka ben çıktım. Silvanna direkt ulti atacaktı bana, bizimkine gitti. Tamam öldürdün onu kanka. Öldürdün onu. Yuttun onu, yuttun onu. Güzel. Evet, şans konusunda bayağı şanslılar. Hep böyle bir can bir yerlerden kaçıyorlar. Büyük ihtimal abdest almışlar. Yapacak bir şey yok. Bana pençe attı. Pençe atmasa kesemezdi benim. Şimdi skorlar nasıl? Kimi biraz önde. Gerçi bizim Barat da önde bayağı. Ben şöyle bir fiske ultiler falan atayım artık ya. Tamam, ben onun çarpını aldım. Kestin kanka onu. Çok iyisiniz takım. Yardın kafasında çok güzel. Aa, bende kalmış. Güzel. Sevindim bak, şu an bir kilimiz oldu. Skor takıntımız var çünkü.
Orada Kimi'ye bir tane Q tutturmuştum. Büyük ihtimalle hasardan sonra benim Q patladı. Arkasından da iki kişiyi orada ultilememiz de zaten ben ultilediğimde Kimi kaçamaz o ultiden. Çünkü pençesi var. Pençesi olduğu için kaçamaz. Şu mid'e bir tur vuracağım. Gelip itmesinler diye vurdum bir de. Bizim Lunox aşağıda. Onun açığını biz kapayalım. Bu arada oynatırım. O kuleye fokuslarsanız. Tuttum, çok güzel. Vur kanka, komboyu kes. Komboyu kes. Oo güzel güzel. Alice Barat kombosu. Şey pardon. Alice Terizla kombosu. Zınk zınk zıngıldatırız. Parlak zırh bitti şimdi. Kanka ulti de... Tam girmeyelim ya, boşver. Ultisini de aldık, tamam. Patlayacak. Güzel. Helalsin. Seni kurtaracağım.
To the sun away.
Kardeşim ölmüyorum, ölmüyorum. Abi çok şanslı şu Selena ya. Vallahi ölmedik ha, çok güzel. Şunu sat. Yanlış şey o.
My head hurts.
Evet arkadaşlar, ne alsak? Yani AD'lere biraz vurmaya başlamış. Onlar için şu anlık şunu alayım. Üf, çok temiz hasarları var bizim çocukların ya. Ama bu arada bu maviye gelecek o. Şöyle hız alıp bir anda kafasına atılabilirim. Gelsin bakalım bir. Gel aslan parçası gel. Tuttum onu. Yok öyle bir dava gençler. Şşş. Bak kıtlarım seni, gelme. Patlayacak kafasında bir tane zınk diye.
Light to darkness is just a moment.
Ulti geliyor. Yarışmacımız Yaşar yarışa hazırlanıyor gençler. Ultim geliyordur. Of, komboları kes burada. Anam. Ya 3. Dünya Savaşı ya başka bir şey. Ben anlam veremedim şu an buraya. Ultim gelse de oynayacaktım. Ulti yoktu. Oh oh maşallah. Sıkıntı yok kanka. Birazcık aceleci davrandılar, o kadar. Aynen. Ultim geldiğinde ben oynatabilirdim. Bende de hata var. Info vermedim. Ultimin infosunu verseydim belki de onlar da girmezdi.
History has never forgotten.
Yalnız çok toplu duruyorlar. Bu bir hata onlar için. Fiske ulti atacağım. Güzel doşladı bak. Direkt. Arkadaşlar standdan çıkabilirsem. Tam güzel sıfır can. Hep şanslı bu arada. Hep karşısı çok sıfır can kaçıyorlar. Helal lan, temizlemiş onu, geldim. Çok iyisin çocuk. Kestin onu da. Kanka ya. Oh, gene mi ölmedi? Abi bunlar komple takımca abdest falan mı aldı girdi bu oyuna, ben anlamadım gitti ya. Ne bu şans kardeşim. Kestin onu. Bak ya, bak ya. Bunun başka bir açıklaması yok arkadaşlar. Ben aklıma bir şey gelmiyor yani diyeyim size. Yaklaşık 9 dakikadır oynuyoruz. Adamlar bir 5-6 dakikadır sürekli bir can sıfır can kaçıyor yani. Olay yerine yaklaşan bir Terizla var. Geliyor şu an. Yukarıda Alice'imiz var. Alice'le bir şeyler yapar mıyız acaba ikimiz? Şuradan huzumu aldım. Gümbürdeteceğim onları fight kafasında. Tuttum kanka. Çok iyisin. Öldük ya, güzel. Ya biz ikimiz kapışırız. Vur vur vur. Parlak zırh var. Vur nasıl? Ya vur yani. Hani pratik modda şey var ya, zilong koyuyorlar. Hasar deneme botu. Onun gibi aynı. Kimi şu an bende hasar deniyor resmen. Athena'm da bitti gençler. Bak fiskemle. Fiskemle. Gerçi Barat sürmüş. Çıkalım bence de. Ben bir base atayım.
Şimdi bir tane de antik zırh alalım. Kanat da alacağım bu maç. Kanat çok güzel oluyor Terizla'da. Ayrı bir tadı alıyor Terizla'da kanatın.
Double kill.
LOL, bizimkiler yargılıyor orayı. Tamam lan, <laughs> şey etme sen de, nazar değdi hemen ya.
Shut down.
Kiminin mavisi var? Ben Xborg'la orayı yargılayacağımızı düşünüyorum.
Launch attack.
Kiminin kafaya attım.
You have slain an enemy. Well played.
Sen bir yat. Güzel. Öyle kanka. <laughs> Ay, ay. Ölmüyoruz da, öldürüyoruz da. Ben dedim ama bak, kimi de pençe var. Ulti atarsam kaçamaz. Kaçması için fiske lazım. Saflaştır lazım. Ya da biri beni oradan atacak. Çuğ mesela. Beni oradan fışkırtacak dışarı doğru. Kimiyi kurtaracak. Şuradan hızı aldım.
An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain.
Önünüzde duracağım kanka. Hasarı alayım.
Your team destroyed a turret.
Bak bak kaçamıyor ya. Çok güzel bir şey ya. Adam kaçamıyor bildiğin. Attığın standan rakibin kaçamaması ne kadar güzel bir his.
An ally has been slain.
Lan bizim Dino'yu yuttular. Aha tek kaldık.
Attack the Lord.
Benle artık uğraşmıyorlar.
The world should be enshrouded in darkness.
Ben şunu almak istiyorum. Birazcık hız katsın bize şu alan içinde. Oğlum bak. Benim hakkımda o. Benden çalınmaz aslan parçası.
Launch attack.
Sonra? Sonra aslan parçası hadi.
Enemy has been slain. Ally double kill.
Ölmem ölmem. Ölürüm, o kadar da değil yani. O kadar da değil.
Şu an yoğunluğumuz AP'ler. Bir kanat alayım da. Hadi o zaman bir görelim sizi. Valla Kimi kanka bana dediğim gibi bota vurur gibi vuruyor. Bana hasar atamıyor. Parlak zırhım var. Peşine Athena'm var.
How can I go back?
Şimdi o mavi alırlarsa güzel olacak. Bizimki aldı. Tamam. Nice. Kaptan Marvel. Satma takımını. Hata, büyük hata yaptılar şu an ya. Oğlum Lord geliyor. Niye açıldınız ki? <laughs> Ya ben bari burada takılayım. Kuleyle falan fight atayım. Tam ölmeyeyim ya. Çok vurdun ya. Odur. Güzel. Eğlenceliydi bu arada arkadaşlar. Bayağı eğlenceliydi.
Victory!
Şimdi skor tablosuna, hasar tablosuna bir bakalım. Gold'umuzu almışız güzel. 4, 4, 16. Gerçekten ölmüyor Char. Bayağı bir direniyor. Bayağı bir direniyor. Adamları kaçırmıyor. Bir de vuruyordu yani ha. Böyle bir darlayıcı gücü var sanki. Hoşuma gitti bayağı bir. %32 tanklamışız. %50 fight oranı. Gayet güzeldi arkadaşlar. Ben bunu normalde ikinci maça ekleyecektim ama bu maç daha aksiyonlu geçtiği için bunu birinciye ekleyeceğim. Bundan sonra da bir maç daha tank Terizla izleyeceksiniz. O da kısa olan. Anladınız siz. Siz de izleyin geçin, eğlenin geçin. <laughs> Benim yaptığım ayarı boş verin. Bir sonraki maçta görüşelim. Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Tekrardan fantastik ve bombastik bir içerikle karşınızdayım. Bugün de Terizla tank yapıyoruz. Baktık savaşçı tarzında pek olmuyor. Yavaş kalıyor. Ben de tank olarak oynayayım. Zaten tanklar da yavaş. Bayağı bir işlevsel olacağını düşündüm. Ulti ile bayağı bir kombolayacağız. Takımda kombolayacak piklerimiz var. Alice var, Bane var, Kaja'nın Q'su var. Çok temiz kombolar yapabiliriz. Fiske ulti yapacağım direkt aralarına. Zaten saf da yok. Kolay kolay kaçamazlar.
Revenge has consumed me.
Şunu bir kafana ye bakayım. Var mı burada bir? Aa, ben burayı darlarım. Ya yok artık ya.
Oğlum ne hayallerle gittim ben oraya ya. <clears throat> Adam direkt çekti bizi. Şuradan armor bot alalım. Link var çünkü. Fazla hasar atamasın bize. Zaten Terizla çok sağlam bir savaşçı. Oyundaki en sağlam savaşçı kendisi. Doğru itemları çıkarsan tabii. Bazı tanki eşyalar var. Mesela Ling'e karşı bir alacakaranlık zırhı da alacağım bu maç. Şuradan hız aldım. Şunların kafaya... Yok, çökemeyiz. Ultim gelmeden ben şunlara yaklaşamam şu an ya. Benden hızlılar. Bak bu çocuğun fiskesi yok. Şöyle şuradan bir hız alalım. Yukarı doğru gidelim. 4 olduğumda çok wombo combo olacak ya. Şu an birazcık sakin geçecek ama çok eğleneceğiz yani bu maç. Turtle'la girmiş. Guinevere'nin canı az ama Turtle'ı da kollamam lazım biraz buralarda. Gerçi aşağı gitmişler. Tamam, geleyim oraya. Pardon kanka ya. Vallahi pardon. <laughs> Şöyle bir sallayayım dedim. İçimde kalmasın. Bir tane vurayım dedim. Öldü yani, ne yapayım? Burayı da alalım da ben bu çocuğu da bak. Ultim geliyor, az kaldı bak. Fırtına öncesi sessizlik bu kardeşim. Biri gelirse buraya ben oynatacağım. Çok güzel. Çıkmam lazım. Hem item bakacağım. Şuradan bir tane şunu bir al. Lan lan lan, ne oluyor sana? Geldim. Dur bakayım. Bu tırtıl ne yapacak şimdi? Şu an W'su yok. Ama girersek kesebilir. Bence çık kanka, ben de bir base atayım. Oğlum. <laughs> Bak zorla sokacaksın, öleceğiz biz şimdi orada. Kanka. <laughs> Oğlum tank mıyım, savaşçı mıyım belli değil. Killer hep bende kalıyor ya. Dur bakayım, ölmeden bir ulti atarım oraya ben. Lan bırakın lan arkadaşlarımızı. Yok, yemedi onlara. Ultisi var onun, hiç uğraşmayın. Güzel.
Yeter ya, gelmeyin artık. Fight istemiyorum. Bayağı bir fightladık orada. Oğlum çok iyi başlamadık mı? Bak şimdi kill almak da sıkıntı değil yani. Videodayken fazla kill olunca güzel oluyor. Ama birazcık takımda kill alabilseydi güzel olurdu. Ben şuradan bir direkt ölümsüzlük alacağım. Direkt. Sırf full darlayayım, fantastiklik yapayım diye. Ölümsüzlüğü görecekler. Mental olarak bana saldıramayacaklar. Öyle bir psikolojiye girecekler. Ve ben de ölümsüzlüğüm var diye çok rahat oynayacağım. Şuradan hız alıp bir anda. Bak bir anda. Bizim çocuğun üstüne. Güzel. Onu yakaladım mı işte? Ultiye yakaladım mı rakibi? İş bitti ya. Valla direkt yatar aşağı. Bu arada X-Borg farmı bayağı iyi. Yani takımına göre iyi bir farmı var. Şuraya geri dönecek. Ah be, bir can kanka, çok iyi. Güzel güzel güzel. Ben de bayağı bir direndim ama. İyi bari shutdown'ı Franco aldı. Bir de infaz atmış Guinevere. Zaten bu infazlar bir tanklara zarar veriyor. Önde izleye direkt tanklara yapıştırıveriyorlar. Başka türlü olmuyor. Bu arada maçın late'i Lilia var. X-Borg var. Eğer sıkıntı yaşarsak shutdown falan almaya devam ederlerse oyun tutacak pikleri var yani. Uzatırlar. Birazcık çekişmeye döner maç. Onu kesersiniz herhalde ya. Dur bakayım, ben onu yarı yolda kıstırırsam belki tank halimle bile keserim. Baboş öldü galiba.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
<laughs> Çok güzelmiş bak bu iş. Sur verdiler. Niye böyle oldu? Neyse arkadaşlar, verilmiş surun davası olmaz. Bugünlük de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Ben bayağı bir eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.